Hepinize merhaba coin severler. Yeni bir coin. Merhaba arkadaşlar.
Merhaba.
Evet hocam, öncelikle Murat hocam, nasılsınız hocam?
Hocam çok iyiyim çünkü eee, bazı söylediklerimiz çok güzel oluyor bazı coinlerde. Güzel güzel haberler alıyoruz. Telegram grubumuzda da yeni arkadaşlarımız var. Sohbet, muhabbet, çok güzel zaman geçiriyoruz. Hal hatır soruyoruz gerekirse.
Herkesi bekliyoruz.
Evet, gerekirse goy goyumuzu yapıyoruz. Herkesi bekliyoruz arkadaşlar. Ve bugün yine sizlerle beraberiz.
Açıklama kısmında link mevcut arkadaşlar. Telegram grubuna da hepinizi bekliyoruz. Evet hocam, şu anda bin yüz aboneye dayandık. Arkadaşlar artık önümüzdeki direncimizi bin beş yüz olarak belirledik. Onların da destekleriyle bin beş yüz direnci doğru umarım hızlı bir şekilde yol alırız.
<laughs>
Orayı da kırarız. Evet hocam, bugün hem istekler hem de bizim de bir artık tekrardan bir ele almamız gereken coinler vardı.
Evet hocam.
Aion, Chiliz, e, Icon ve Holo coinler.
Evet.
Bunları şimdi analizlerini hemen yapacağız. Aion'la hocam özel bir istekti bu da yorumdan. Hemen Aion'la başlayalım.
Evet hocam. E, şimdi Aion'u ben ilk açtığımda gördüğüm ilk şey e, fincan kulp konformasyonu oldu. Yani bu konformasyonu görünce dedim ki eğer bu konformasyonun fincanı kırarsa Aion yukarı doğru gidermiş gibi duruyor dedim ilk görüşümde.
Aman aman.
Ve e, bir sonraki hedefimiz bu fincan kulp konformasyonuna göre üç nokta doksan yedi bölgesi göz, e, sıfır virgül üç bin dokuz yüz yetmiş iki bölgesi gözüküyor.
sıfır virgül otuz dokuz diyelim hocam biz ona, hiç uzatmayalım.
Evet, sıfır virgül otuz dokuz diyelim. Orası gözüküyor. Ve Aion gerçekten de şu anda bu fincan kulpu mükemmel bir şekilde tamamlamış gördüğünüz üzere. Ve kırılımında yapmış yukarı doğru. Bakalım Aion, e, beklediğimiz gibi sıfır virgül otuz dokuza yükseliş yapacak mı yoksa buralardan bir direnç, e, görebilecek mi, onu ben de merak ediyorum. İlerideki zamanlarda göreceğiz. Eğer buralara gelirse Aion için çok büyük bir resim var. E, bu resimde de Aion, e, en büyük daha önce all time high olan on dolar var. Ama bu şu anki vakitler için gerçekten de biraz uçuk bir rakam. Ama neden olmasın? Çok ilerideki zamanlarda tabii ki de, yani şu anda değil. Ee, ama Aion için kısa vadede gerçekten de ben böyle bir fincan kulp gördüm ve fincan kulpunun bir bir sonraki hedefi sıfır virgül otuz dokuz.
Hocam, evet hocam, sesinizde hafif patlama oluyor. Mikrofonun ucunu şöyle bir, e, çok az.
Şöyle bir kıvırayım, tamam.
Evet hocam.
Şu, ve bakarsak destek bölgemiz sıfır virgül otuz bir bölgesi. Buranın üstünde en az <laughs> hocam S C S C bu bölgenin üstünde hocam, e, bir iki tane mum kapatmamız lazım ki sıfır virgül otuz dokuz denemeye doğru gidelim.
<laughs> Hocam yakaladık hocam. <laughs>
Yani burası önemli gerçekten de. Bu direncin üstünde kalmamız lazım. Eğer buranın altına düşersek bir sonraki desteğimiz ise sıfır virgül yirmi sekiz bölgesi. Ve şuradan da çıkan bir yükseliş trendimiz var. Bakarsak ve bu yükseliş trendi de şu ana kadar güzel işlemiş gibi gözüküyor. Bakın birçok yere çarpmış ve, e, bu yükseliş trendinden her zaman desteğimizi almışız. Aion'da şu anda güzel bir grafik var ve ilerideki zamanlarda da iyi yöne doğru gidecekmiş gibi gözüküyor hocam Aion. E, Aion ne, nedir derseniz hocam, niye böyle düşünüyorsunuz? Aion bütün blok zinciri projeleri hocam, e, bir köprü olarak kurmayı hedefliyor. Yani bunu bütün blok zinciri projeleri üzerinde kendisi bir köprü olacak ve yüksek, yüksek işlem hızı ve arttırılmış veri kapasitesiyle gerçekten de, e, diğer projelere göre farklı bir proje, iyi bir proje ve o yüzden, e, Aion ilerideki günlerde iyi yerlere gelebilir hocam.
Evet hocam, aion hakkında fikirleriniz bu şekilde. Çok teşekkür ederiz. Gayet güzel yine tespitlerinizi yaptınız. Şu anda da zaten dediğiniz gibi yukarıya doğru bir e, yükseliş başlatmış. Umarım bunu devam ettirir. En kısa sürede sıfır nokta otuz dokuz seviyesine geliriz diyelim.
Aynen öyle hocam. Ve bir sonraki konumuz
Chiliz'e geçelim hocam. Biz Chiliz'i çok severiz. Az ekmeğini yemedik.
Hocam, evet.
Yani genel olarak Türk Türk yatırımcıların çoğu Chiliz, hani Chiliz ve Dogecoin'in ekmeğini yemiştir hocam.
Evet.
Ne, evet hocam, Chiliz'de yeni haber var mı?
Evet.
Ne olacak şu an? Çok sıkıştık kaldık buralarda.
Hocam Chiliz'de yeni haberden önce bir destekli dirence gez gelelim. Yani geçen videolarımızda gösterdiğimiz bir destek bölgemiz, direnç bölgemiz vardı. sıfır virgül kırk dokuz. Yani bu bölge bakın ne kadar iyi çalışıyor. Gerçekten de kırarken de zor kırıyoruz direnç olarak ve inerken de altına zor iniyoruz. Yani bu bölgeden her zaman tepkimizi alıyoruz bir şekilde. Bu bölge şu an için bizim için çok önemli. sıfır virgül kırk dokuz. Yani bir dahaki büyük yükselişler için, e, sıfır virgül kırk dokuz bizim için çok önemli gözüküyor arkadaşlar. Şu anda sıfır virgül kırk dokuzun üzerindeyiz. Bir sonraki direncimiz ise sıfır virgül elli yedi. Biz, e, altcoin sepeti videomuzda da yer vermiştik hocam. Bu sert yükselişten sonra biraz buralarda dinlenmesi, böyle yerlerde yerini sağlamlaştırması lazım. Yani şurada mesela şöyle bir görüntü var mesela. Burada almış bacak omuza biraz gezdiriyormuş gibi gözüküyor şuralarda.
Hı hı.
Ama bu kötüye bir işaret değil. Ya Chiliz'de çünkü yeni anlaşmalar geliyor profesyonel kulüplerle, e, profesyonel kurumlarla. En son, e, Pro Fighting League yani P F L ile bir anlaşması var diye biliyorum otuz bir Mart'ta. E, bu da bir etki edecektir. Yani bu yeni projeler geldikçe Chiliz'de yükselişini devam ettirecektir. Bu büyük firmalarla anlaşmaya devam ettirdiği sürece ve bu da Chiliz olumlu yönde etkileyecektir. Ve Chiliz için, e, ilk hedefimiz, e, buraları geçersek eğer arkadaşlar bir dolar psikolojik direncimiz var. Yani bir dolar psikolojik direncine bir gün geleceğiz. Bir gün geleceğiz ben eminim. Ama
Çok da uzak gibi durmuyor hocam yani bana kalırsa.
çok da uzak gibi durmuyor. Ne kadar çok yeni kaliteli anlaşmalarla Chiliz daha güzel yerlere gelecekmiş gü-, gibi gözüküyor. Yani buralarda gezmesi şu an normal. Yani şu sert yükselişten sonra arkadaşlar yani nereden geldi buraya? Yani bu coin Evet.
Hocam bir şey diyebilir miyim? Bu o biliyorsunuz işaretlemişsiniz hemen bu kaç Mart? on dört Mart'taki galiba şu yukarı, yukarıdaki seviye.
Evet.
Oradan bir çanak yapabilirim acaba diye ben de bir düşündüm yani.
Evet hocam yapabilir. Yani, e, çünkü
Yani bu şekilde bir dolara çıkışını bu şekilde yapabilir diye düşünüyorum. Hani şu anda buralarda takıldı. Buradan yukarıya doğru önümüzdeki günlerde ben bence başını verecektir. Ardından eski seviyesine ulaşıp oradan da bir dolara doğru yol alır gibi duruyor Chiliz.
Evet.
Güzel anlaşma var.
Evet hocam.
Tabii ki de gelirse haberlerin önemi Chiliz'de gerçekten çok önemli.
Aynen öyle hocam. Yani şu ana kadar işini gerçekten iyi yapıyorlar. Ve çünkü şu yükselişten bahsedersek de yüzde bin sekiz yüz yetmiş yedilik bir yükseliş, on sekiz katı. O yüzden buralarda biraz dinlensin arkadaşlar. Çok fazla sabırsız olmayalım. Çünkü Chiliz buralardan itibaren hiç üzmemiş yani yatırımcısını ve yeni anlaşmalarla üzmeyecekmiş gibi duruyor. Chiliz için söyleyeceklerim bu kadar hocam benim.
Evet hocam. Bacak omuzda arkadaşlar şu anda gezdiriyorsa siz de biraz zevk almaya bakın. Şu sürede ortalama düşürmeye bakın Chiliz'de. Yani dediğimiz gibi hedefimiz şu anda kısa vadede. Hani bu anlattığımız da bilgiler doğrultusunda bir dolar bence hocam yakın zamanda görülecek gibi duruyor.
Evet.
Chiliz tekrardan bir patlama yapar gibi geliyor bana güzel haberlerle beraber.
Aynen öyle hocam.
Evet hocam, şimdi bir sonraki coin'imiz Icon'a geçelim. Icon'da yorumlardan gelen özel bir istek ki biz de bayağı beğendik. Projesi de sağlam. Siz de hocam ufaktan bir projeye değinip ardından destek dirençlere geçelim.
Aynen öyle hocam. Icon, e, Bitcoin, Ethereum gibi bazı blok zincirleri birbirine bağlıyor. Ve bunu da kendi ağı üzerinden yapıyor. Yani birbirleriyle işlem yapmasını sağlıyor bu tür.
Yani Icon'un kendi ağı var hocam, doğru mu?
E, evet. Aynen öyle.
Evet, çok iyi.
Kendi öz-, üzerinden bunu yapıyor. Yani bu da gerçekten de ikonu biraz benzersiz kılıyor ve güzel bir, e, şey bu. Fazla olmayan bir şey. Icon bakarsak destek ve direnç bölgelerine bir sonraki direncimiz iki kırk dört ve bir sonraki desteğimiz iki virgül yirmi beş seviyesi. Icon daha önce burada almış ve biraz bacak omuza gezdirme yapmış. Ama, e, bu bacak omuza gezdirmeden sonra ikinci des-, tepesini yapmış ve buradan bir direnç alıp tek tepkisini alıp tekrardan aşağı düşüp ve destekten bir daha bir desteğini alıp yukarı doğru çıkmaya çalışıyormuş gibi gözüküyor Icon.
iki kırk dördü tekrardan deniyor şu anda hocam yani.
Evet. Ben ikonda şöyle baktım, dedim bu, bu nereye gider? Yani bunun bir sonraki hedefi nereye? Biraz büyük resimden bakalım dedim. Şöyle bir, e, bir günlükte alıyoruz. Bakın arkadaşlar çok güzel bir çanak var burada. Yani bu harika bir çanak.
Muhteşem yapmış yani. <laughs> Çanak harika yapmış yani hocam. Bu nedir ya? Sen ne diyorsun abi?
Yani bu çanağa gel de otur içine. Bu kadar güzel bir çanak. Yani bu çanak tamamlanmış ve bu çanağın bir sonraki hedefi arkadaşlar şöyle bakarsak tam olarak, e, dört virgül altmış üç dolarmış gibi gözüküyor.
Oh.
Yani uzun vadede burayı kırarsa çok sağlam bir kırılım yapması lazım oralara gelmesi için tabii ki de. Zaten bir günlük de hala yeşil mumunu yakıyor. E, buraları kırarsa gerçekten de dört virgül altmış üçe kadar bir sert bir rally başlatacakmış gibi gözüküyor Icon. Çünkü buralarda artık nerede destek var, nerede direnç var bilemiyoruz. Yani buralar artık tamamen bir bilinmez. Aynı uzaydaki kara delik gibi bir yer burası. Çok boş.
Aman hocam muhteşem benzetme.
Nereye kadar gider bunu bilemeyiz hocam. Yani o yüzden Icon'da şu anda bu çanak tamamlanmış ve bir sonraki yukarı doğru atılımını çanağı tam olarak tamamlamaya gidecekmiş gibi gözüküyor Icon X, E C X hocam.
Hocam iki kırk dört ve iki yirmi beş arasında aslında belli bir süre kendisine yer edinmesi bize bu dört altmış seviyelerindeki, e, hedefimiz için gayet güzel bir, e, oturuş gidişat olur gibi geliyor bana. Yani bu iki kırk dört ve iki yirmi beş arasında ne kadar aslında belli bir süre dinlenirse bu bizim için daha sağlam bir yükselişin sinyali olur gibi. Hani bunu da söyleyelim yani durmadan yükselecek diye bir şey yok şu anda çünkü son bakarsınız hocam üç gündür, e, yeşil mumları üst üste koya koya gelmiş. Burada biraz yani dinlenebilir.
Evet.
Bu kötüye alamet değildir. Dinlenirse hatta daha iyi olur. Burada bir kendini sağlamlaştırsın. Ardından tekrardan, e, beklediğimiz gibi ver başını yukarıya hocam.
Aynen öyle hocam ve sıradaki coin'imiz H O T'a geçelim isterseniz, Holo Chain'e.
Geçelim hocam. Hot'u da severiz.
H O T'u severiz. Ee, H O T'tan ötürü.
Önceden hocam, e, bir saniye. Önceden Hot'u bir değerlendirmiştik. Ben onu bir arkadaşlara göstermek istiyorum hocam.
Evet.
yirmi üç Mart videomuzda gidip de bakabilirsiniz. E, şöyle hocam arkadaşlar biraz tabii görüntüde biraz, e, blurlanma, bir pikselleşme oldu ancak biz gösterdiğimizde sıfır nokta sıfır sıfır yedi seviyesindeydi. Şöyle bir yukarıya doğru bir çizik belirlemiştik hocam. Buradan böyle, e, bu de-, desteğini eğer kırmazsa, yukarıda burada kalmayı başarırsa yukarıya doğru gider diye.
Evet.
Ve hocam şu anda size de geçiyorum. Geçemedim hocam. Evet hocam şu anda size geçtim. Dediğimiz şekilde <laughs> aynı o şekilde gitmiş. sıfır nokta sıfır on bir seviyelerine kadar gelmiş. Neredeyse yüzde ellilik, e, bir yükselişi yapmış hocam.
Evet.
Şu an
Hatta sıfır virgül on ikiye bir altmış, yine altmış yani.
iğne atmış hocam. Evet şu anda sizdeyiz hocam. Nedir bu holo hala alınır mı? Ne yapalım bu holo? Ne bekliyor bizi?
Hocam şimdi Allah diyen konformasyondan bahsetmiştik biz Holo'da. Yani çok net görülüyordu bu. Ve bu konformasyon Evet, gene duyar demiştik.
Evet hocam, oradan da bir duyar yemiştik galiba, yanlış hatırlamıyorsam.
En büyük Müslüman benim be dedi bazı arkadaşlar.
<laughs> Benim be.
Sen misin en büyük Müslüman?
<laughs>
Yani bu konformasyon tamamlanıcı hedefi sıfır virgül sıfır yüz yirmi beş bölgeleri demiştik. Bir kez daha dediğimiz oldu Holo'da. E peki şimdi ne olacak dersek hocam. İyi yönden bakarsak Holo şu anda tam bir bayrak çiziyormuş gibi gözüküyor. Yani bu bayrağın içinde kalıp bu bayrağı artık kırarsa bir, bir bacak daha yukarı atabilir kendini. Çünkü e, önümüzde şu direnç var diyemiyoruz biz Holo için. E, bu da bir kara delik gibi şu anda. Ama bakarsak şöyle bir destek bölgemize sıfır virgül sıfır sıfır doksan yedi bir destek. Diğer desteğimiz ise sıfır virgül sıfır sıfır seksen sekiz. Burada destekler niye böyle? Çünkü arkadaşlar bu sert yükselişler, e, genelde böyle oluyor. Yani çok destekler arasında çok fark oluyor ve dirençler arasında çok fark oluyor. O yüzden diyorum ki nereye kadar gideceği belli olmaz. Yani bu bayrağı kırarsak Holo bir bacak daha yukarı doğru atılım yapabilir. Yani bakar mısın şu anlı şanlı Türk bayrağına?
Hocam peki bu atılım nereye doğru gelebilir?
Yani
Bir yani tahmini şey var mıdır?
hocam bakıyorum şöyle.
Yine biz, yine bize bir kalemle hocam çizseniz şöyle bir oraya doğru bir f- fırlama.
İlk önce hocam şimdi ilk önce sıfır virgül şu yüz yirmi beşi yapmamız lazım.
Evet, oraya bir gelip sağlamlaştırmamız oraları bir lazım. Hani iğne atmayacağız, oralara bir mum kapatacağız.
Evet. Evet, ya şimdi buraya ne desem bilemiyorum. Yani çünkü çanağı tamamlamışız. Çanağın hedefine ulaşmışız. Buralar çanağımızın hedefiydi. Ve artık bayrak tamamlanıp bir kere daha yukarı kırılım yapacakmış gibi gözüküyor. Çünkü bakın şu mumların üstüne, yeşilliğine, ya bu çok sert bir mum. En son yaktığım mum. Eğer bu gene en yukarı tamamlar sıfır virgül sıfır on altının üstüne tamamlarsa yukarı doğru sert bir kırılım gelir Holo'da ama nereye kadar gider bilemiyorum. Gerçekten de koskocaman bir kara delik. Bakın burada hiçbir şey göremiyorum. Sen görüyor musun hocam?
Ben de göremiyorum hocam. Aslında biraz geleceğimi görüyorum hocam oralarda.
Yani burada benim tek gördüğüm şey
Evet hocam.
burada benim tek gördüğüm şey Holo'nun mutlu yatırımcısı.
Ay hocam çok <laughs> çok güzel değindiniz hocam cidden. Şu anda biraz duygusallaştım.
Evet. Yani hocam dediğimiz gibi bu bölgelerde Holo'nun kalması lazım şu anda. Biraz daha bayrağımızı doldurması lazım. Ve bayrağımızın üstüne kırılma yapıp umarım yukarıya doğru bir atılım yapacakmış gibi gözüküyor Holo.
Hı? Evet hocam, Holo'da da gayet güzel yine incelemenize bize e, fayda sağladığınızı düşünüyoruz. Evet arkadaşlar, dediğimiz gibi videonun başına demiştik. Telegram kanalımız açık ve kanalımız da şu anda bin aboneyi çok güzel bir şekilde aştı. bin beş yüz direncine doğru gidiyoruz. E, sizlerin de destekleriyle eğer videoyu izliyorsanız, beğendiyseniz abone olarak bize destek olursanız çok seviniriz. Çünkü yani normalde bu kadar çok söylemeyi aslında ben sevmiyorum ama henüz yeni bir kanalız ve bence beklediğimiz, yani bu yaptığımız şu iki üç haftada bile e, gayet başarımız ortada hocam. yüzde dört yüzler, yüzde iki yüzler, yani daha çok fazla var şu anda.
Evet.
Hatta dün söylediğimiz Walton Chain hocam şu anda iki dolara en son geçmişti. Yine bir tepki aldığını bilmiyorum.
Evet.
Oralarda biraz dayandı ama orada yüzde yirmi, yüzde otuzluk en azından bir yüzde evet, bir gün içerisinde.
Evet, yüzde otuz beşe dayanan bir kar yaptı orada.
Yani şu anda gayet güzel bir gidişatımız var. Sizlere de tabii ki yatırım tavsiyesi olmakla beraber bu söylediklerimiz, bunları biliyorsunuz. Ee, kanalımıza da abone olursanız çok memnun oluruz. Evet hocam, söyleyeceğiniz bir şey yoksa bugünlük de videonun sonuna gelelim.
Evet arkadaşlar.
Evet hocam, yok benim baş-, başka söyleyeceğim bir şey. Sadece şunu söyleyeceğim arkadaşlar. Her zaman söylüyorum. Harikasınız ve kendinize çok cici bakmayı unutmuyorsunuz.
Evet hocam, cici bakmak çok önemlidir. Hocam o zaman üçe kadar sayın, ardından sükürt verin.
Evet, aynen öyle. bir, iki, üç.
Sükürt.